Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Uşak ilimizin değerli yöneticileri, değerli akademik münasebetiyle düzenlenen Nevruz etkinliğimize hoş geldiniz.
Üniversitemiz farklılarımızı bir zenginlik olarak kabul eder ve bir arada olmanın gücünden beslenir. Nevruz tam bu anlamda bizlere barış, huzur ve dostluk içinde bir arada olmanın önemini hatırlatmaktadır. Türk halkı tarih boyunca zorlukları birlikte aşarak her zaman daha güçlü bir şekilde varlığını sürdürmüştür. Bu kültürel miras bizlere birliğin, dayanışmanın ve birlikte hareket etmenin ne kadar önemli olduğunu öğretmiştir. Nevruz bu anlamda sadece doğanın değil, Türk milletinin yeniden doğuşunun, birleşmesinin, güçlenmesinin simgesidir. Hep birlikte kardeşlik ve huzur içinde yaşadığımızda her türlü engeli aşabiliriz. Bu kültürel zenginliğimiz bizlere her daim ilham kaynağı olmaktadır. Baharını Türk milletinin birlik ve beraberlik içinde daha güçlü bir şekilde yol alacağı, kardeşliğin ve dayanışmanın daha da pekişeceği bir başlangıç olarak kutluyoruz. Tüm katılımcılara başta Nevruz'un kutlu olmasını diliyor.
Gel beraber gezelim.